Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Biliyorsunuz Epic Games'in her hafta bizlere ücretsiz olarak sunduğu oyunlara e, sizler için ilk izlenimler yapıyoruz Bomada T V'de. Ben ve Alkım ikimiz birlikte e, hangimizin oynadığı türe daha yakınsa, hangimizin ilgi duyduğu türe daha yakınsa sizlere hepsini sunuyoruz. Şimdi bu o zaten cepte biliyorsunuz. Bazılarını seri halinde yapıyoruz. Bazılarını ilk izlenimler olarak sizlere sunuyoruz. Bir yılı aşkın süredir, bir yılda geçti. Şimdi bir de indirim dönemlerinde Epic Games'e ve Steam'e e, bakma fırsatımız oluyor zaman zaman. Şimdi mega indirim dönemine girdi Epic Games. Bir bakacağız hangi oyunlar indirimde. Bu seferkinin bir de güzelliği var. Daha önceden de biliyorsunuz. Bize şu anda N B A iki K yirmi bir ücretsiz olan arkadaşlar varsa zaten onlar biliyor. altmış T L kupon tanımladı Epic Games. Eee Hala ücretsiz N B A iki K yirmi bir. Bir hafta boyunca ayın yirmi yedisine kadar ücretsiz olmaya devam edecek. Onu aldığınız takdirde zaten Epic Games kuponuna sahip oldunuz. Hesabınıza tanımlandı. Onu almadıysanız da hiç sorun değil. Tabii ki alın, kaçırmayın, kütüphanenize atın N B A'yi ama kaçırdıysanız veya yakalayamadıysanız, bu videoyu izlediğinizde yirmi yedisi geçmişse, e, hala şey için fırsatınız var. on yedi Haziran'a kadar kuponunuzu alma fırsatınız var. E, geliyorsunuz arkadaşlar, üyelik girişi yaptıktan sonra Epic kuponumu al tuşuna bastığınız zaman altmış T L kuponunuz hesabınıza tanımlanıyor. Bu altmış T L kuponu seksen T L üzeri, aslında yetmiş dokuz doksan dokuzda seksen diyorum. seksen T L üstü her oyunda, her alışverişinizde Epic Games'te kullanabiliyorsunuz. Yani seksen T L'lik oyunu yirmi T L'ye, yüz T L'lik oyunu işte kırk T L'ye alabiliyorsunuz gibi arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Şimdi gelin indirimlere bakalım. Mega indirim. Hangi oyunlar indirimde? Cyberpunk mesela hemen gözüme çarpıyor. Bakacağım şimdi. Hepsine bakacağız bunların. Şuradan bakalım arkadaşlar. Kuponlarla hangi oyunlar indirimdeymiş görelim. Hepsini de görebilirsiniz. Şuradan öne çıkan teklifler kısmında hepsini gör derseniz sayfalarca on sayfa falan oyun indirimde. Biz şimdi hızlıca şöyle hangileri öne çıkmış, hangileri değerli olabilir bizim için kuponla birlikte diye, e, buraya girdim arkadaşlar. Yeni çıkan oyunlar Days Gone. Şu anda kanalda seri haline çekiyorum biliyorsunuz. Canlı yayınlarda oynuyoruz. Canlı yayınlarda oynamaya devam edeceğiz. Bitireceğiz inşallah arkadaşlar. Days Gone iki yüz yetmiş dokuz lira. Daha yeni çıktı. PlayStation'da bir sene öncesinde çıkmıştı. Ama P C'ye daha yeni çıktığı için birkaç gün oluyor. E, Days Gone'da henüz indirim yok. Ama altmış T L kuponunuzla bunu yüz, iki yüz on dokuz T L'ye satın alabilirsiniz diye buraya koymuşlar öneri olarak. Immortals Fenyx Rising ve Assassin's Creed Valhalla'yı bir paket halinde sunmuşlar. yüzde kırk bir indirimle iki yüz doksan iki liraya düşmüş. altmış T L kuponunuza düşerseniz iki yüz otuz iki T L'ye bu iki oyunu sahip olmuş olabiliyorsunuz. Aynı şekilde Watch Dogs Legion'a da bir paket yapmışlar. Hood, Outlaws and Legends indirimde değil, bu da yeni bir oyun. Mayıs ayının ortasında çıktı arkadaşlar. Daha yeni, bir iki hafta oluyor çıkalı. Online bir oyun, multiplayer bir oyun. E, ganimet çalarak, etrafta hırsızlık yaparak, ganimetleri toplayarak, e, başka rakiplerinizi, başka oyuncuları yenmeye çalıştığınız bir oyun. Bir göz atın derim Hood'u. Biz çekmedik ama YouTube'dan bir iki izlenimine bakın. Trailerını falan izleyin arkadaşlar. Outriders daha yeni bitirdik. Ben de yeni seri halinde oynadım. Bu da yeni oyunlardan bir ay kadar oluyor çıkalı zannediyorum. Bir, bir buçuk ay olmuştur. yüzde yirmi beş indirime girmişler. iki yüz on altı T L.
E, altmış T L'lik kuponunuzu kullanırsanız gayet iyi bir fiyattan alabilirsiniz Outriders'ı diye düşünüyorum. Ben öneririm. Keyif aldığım oyunlardan biri arkadaşlar. Başka gözüme çarpan, burada tabii ki sizin de beğendiğiniz oyunlar olacaktır ama ben kendi gözüme çarpanlara bakıyorum. Total War Warhammer üç daha çıkmadı. Ee, ön siparişte altmış T L kuponu kullanabilirsiniz diye buraya koymuşlar. Star Wars Battlefront iki Celebration Edition daha önceden Epic Games ücretsiz olarak vermişti. Ee, almıştık aslında ama kaçıranlar varsa şu anda yüzde altmış beş indirimle doksan yedi nokta doksan dokuz T L. altmış T L'de düşün bundan otuz yedi lira gibi bir fiyata Star Wars Battlefront ikiye sahip olabiliyorsunuz ki e, multiplayer'ını keyifle oynarsınız. Single player'ını, hikaye modunu keyifle oynarsınız. Ben önerebilirim sizlere. Tropico altı strateji severler için e, iyi oyunlardan biri. yüzde otuz indirimle yüz yetmiş, yüz yirmi beş liraya gözüküyor. Back four Blood. Back four Blood benim beklediğim oyunlardan biri. Daha çıkmadı. Şu anda ön siparişte. on iki Ekim iki bin yirmi birde çıkıyor. Alkım'la birlikte co-op olarak bol bol zombi keseceğimiz bir oyun olacak. Aslında altmış, altmış T L kuponumuz hazır varken buna mı harcasam diye şu an düşünmüyor değilim. yüz seksen dokuz liraya almış olacağım. Ee, olabilir, neden olmasın. Bekleyenler varsa siz de değerlendirebilirsiniz. Cyberpunk, işte bu indirimin en çok ses getiren oyunlarından, zaten ana sayfada da bu var. yüzde yirmi indirime girdi. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi indirime girse de alsam diyenler varsa yüz doksan dokuz T L'ye düştü. altmış T L'lik kuponu kullanırsınız. yüz otuz dokuz liraya Cyberpunk iki bin yetmiş yediye şu anda sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bekleyenler varsa bunu kaçırmayın derim. Immortals Fenyx Rising tek başına da burada var. Yukarıda paket halindeydi. yüzde elli indirimde, güzel indirimde önerebilirim. Keyifli bir oyun, akıcı var, akıcı grafikleri, akıcı oynanışı, keyifli grafikleri olan bir oyun. Yunan mitolojisi sevenler için, e, önerebilirim. Güzeldi bence. Daha sonrasında birkaç D L C paketi, ek pakette çıktı. Orada da yanılmıyorsam İskandinav mitolojisi ve Çin mitolojisine dair de, e, bosslar falan eklendi. Tam in-, takip etmedim ama ben normalini bitirmiştim. Kanalda var. Merak ediyorsunuz nasıl bir oyun olduğunu bakabilirsiniz. Benim önerebileceğim oyunlardan biri. Werewolf çok ilgi görmemişti çıktığı zamanda. O da birkaç ay oldu çıkalı. Kurt Adam, e, yüzde otuz indirimle yüz doksan altı T L'ye düşmüş. Chronos Before the Ashes. Chronos Before the Ashes'ı ben çekmiştim. Birazcık zorlayıcı, böyle challenging oyunları seven arkadaşlarım için Remnant from the Ashes'la bağlantılı ilerleyen ama daha farklı, oynanışı daha farklı olan bir oyun. Ee, ama az indirimde, yüzde yirmi indirimde. Biraz daha indirime girebilirdi benim fikrim bu oyunu almak için. Red Dead Online yüzde yirmi indirimde. Twin Mirror biraz durağan bir oyun. Hikaye tabanlı oyun sevenler için önerebilirim ama, e, birazcık durağan bir oyundu. Onu da çektim kanalda. Bu arada ne kadar da çok oyun çekmişim. Şimdi böyle bakıyorum da bin tane videoya yaklaşmışız arkadaşlar Bomada T V'de. Ben ve Alkım. Ve birçok oyunun serisini çekip bitirmişiz gerçekten. yüzde otuz beş indirimde Twin Mirror. Godfall, onu da çektik bitirdik. Aksiyon severler için üçüncü şahıs görünümünde hack and slash tarzında yüzde otuz dört indirimle yüz altmış dört liraya düşmüş bir oyun Godfall'da önerebilirim. Biliyorsunuz PlayStation beşin ilk çıktığı zamanlarda PlayStation beş özel oyunu olarak, tanıtım oyunu olarak çıkmıştı. Sonra P C'ye de geldi.
altmış T L indirimle yüz dört liraya alabilirsiniz. Assassin's Creed Valhalla güzel bir indirimde, bu indirimli oyunlar arasında iyilerden biri o da. yüzde yirmi beş indirimde iki yüz bir liraya düşmüş. altmış T L'de düşün yüz kırk bir liraya yetmiş beş kuruşa Assassin's Creed Valhalla'yı indirim için bekleyenler şu anda sahip olabilirler. Watch Dogs Legion ben çekerken yarıda bıraktım. Beni biraz sıktı. Diğer Watch Dogs oyunları gibi gelmedi bana ama, e, Londra sokaklarında muhteşem grafiklerle e, o şehir hayatını, gelecekte geçen o şehir hayatını teknoloji hissedebileceğiniz güzel bir oyun Watch Dogs Legion. Ben yarıda bırakmak durumunda kaldım. Beni birazcık sıktı ama, e, yüzde elli indirimle güzel fiyata düşmüş. Kuponla birlikte de bayağı bir indirime girmiş yani açıkçası. İkinci sayfaya gelecek bakacak olursak. İkinci sayfada aşağıdan yukarı doğru gideyim ve Metro Exodus gözüme çarpıyor. Onu da daha yeni çektik bitirdik. Bizim kanalda Metro sevenler çok var biliyorsunuz. Metro Exodus'u da indirime girse de alsam diyen yorumları ben hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi güzel bir indirim var. yüzde altmış indirim. doksan dokuz lira altmış kuruşa düşmüş Metro Exodus gibi bir oyun. Bir de üstüne altmış T L indirim kuponunuzu kullanabiliyorsunuz. seksen T L üzerinde olduğu için otuz dokuz lira altmış kuruşa Metro Exodus gibi bir oyuna sahip olabiliyorsunuz. Benim önerebileceğim oyunlardan biri. Anno bin sekiz yüz strateji severler için Alkım ilk izlenim yapmıştı kanalda. yüz otuz dört lira elli kuruş yüzde elli indirimle. Ancestors yüzde altmış indirimde gözüküyor. Star Wars Jedi Fallen Order Star Wars severler için, hayranları için yüzde kırk indirimde. Red Dead Redemption iki her Epic Games gizemli oyun diye bize bir gizemli gizem yarattığında herkes Red Dead Redemption iki mi geliyor acaba diye. G T A beş diyenler çok var. Red Dead Redemption iki diyenler, tahminde bulunanlar çok oluyor genelde. Çok beklenenin olduğunu bildiğim bir oyun Red Dead Redemption iki. yüzde otuz üç indirimle iki yüz T L. altmış T L indirim kuponunuzu kullanırsanız yüz kırk T L'ye Red Dead Redemption iki alıp saatlerce oynarsınız arkadaşlar. Keşke ücretsiz verse ama ne zaman vereceği belirsiz. O yüzden bu fırsatı kaçırmamak isteyebilirsiniz. yüz kırk T L'ye alabilirsiniz. Control yüz elli dokuz T L indirimde gözükmüyor şu anda. Borderlands üç yüzde altmış yedi T L indirimle üç yüz dokuz liradan yüz bir liraya düşmüş. altmış liraya düşün. kırk bir liraya Borderlands üçü, Borderlands'in son oyununu alabiliyorsunuz arkadaşlar. The Outer Worlds yüzde elli indirimde gözüküyor. Shenmue üç yüzde altmış indirimde gözüküyor. Detroit Become Human her daim önerebileceğim, zaman fark etmeksizin oynayabileceğiniz, e, farklı farklı sonları olan, sizin seçimlerinizle ilerleyen, benim de kanalda çektiğim ve spoiler vermeyeyim sonu hakkında şimdi belki izlersiniz buradan gidip. İzleyin, oynayın, defalarca oynayın, unutun unutun tekrar oynayın. Film gibi izleyeceğiniz, e, bir oyun. yüzde otuz indirimde doksan dokuz T L, kuponunuzla birlikte otuz dokuz T L'ye gelir. Detroit Become Human film gibi izlersiniz, oynarsınız, keyif alırsınız gibime geliyor. G T A beş yüzde kırk beş indirimde. Premium Edition'ıymış galiba. Rockstar Games yüzde kırk beş indirim yapmış, doksan iki T L. Kuponunuzu düşün. otuz iki liraya gelmiş G T A beş. Bekleyenler kaçırmayın. Mountain iki, Mountain iki, şey Mountain iki diyor. Mount and Blade iki Bannerlord Alkım'ın şu anda Ee, canlı yayınlarda sekiz saat, on saat, on beş saat aralıksız oynadığı oyunlardan biri zaten bizim kanaldaki arkadaşlarımız biliyor. Az indirimde, yüzde on indirimde ama kuponunuzu kullanarak daha uygun fiyata alabilirsiniz. Alkım'ın takipçilerine sesleniyorum buradan. yüz otuz dört T L'den altmış T L'yi düşün arkadaşlar. yetmiş dört lira doksan dokuz kuruşa Mount and iki Bannerlord'u alın, birlikte oynayın diyorum. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Death Stranding yüzde altmış indirimde gözüküyor. E, Total War Saga Troy ilk çıktığında Epic Games'te ilk gün yirmi dört saat boyunca ücretsiz olmuştu. Duyurmuştuk. Bu duyuruları kaçıranlar varsa arkadaşlar abone olup bizim kanalımıza bildirimleri açmanız lazım. Çünkü biz kaçırmıyoruz genelde. Ee, büyük de konuşmayayım, kaçırmıyoruz derken tabii kaçıracağımız şeyler de oluyordur ama e, kaçırdığımız şeyler de oluyordur ama e, bir buçuk sene, bir seneye aşkın süredir, bir buçuk sene yakın süredir biz her o ücretsiz oyunu Epic Games'in, Steam'in, işte farklı platformların, G O G'un, Ubisoft'un kaçırmayıp size duyurmaya çalışıyoruz. O yüzden bildirimleri açmak önemli bu noktada. yüzde yirmi beş indirimde o bir günlük bedavayı kaçıranlar varsa yüzde yirmi beş indirimle yüz altmış bir T L'ye kuponunuzla beraber yaklaşık yüz T L'ye sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım bakalım. Mafia bir Definitive Edition yüzde kırk indirimle yüz elli beş T L olarak gözüküyor. Yine Mafia'nın üçleme halinde alabilirsiniz. üç oyununu üç yüz yetmiş dört T L yerine yüzde kırk indirimle iki yüz yirmi dört T L'ye alabiliyorsunuz. Kuponunuzu da kullanırsanız yüz altmış dört T L'ye gelir. Ve son olarak Star Wars Squadrons. Ben oynamadım. yüzde otuz indirimde yüz doksan beş T L gözüküyor. Ve gözüme çarpan Ghost Runner var arkadaşlar. O da yüzde elli indirime girmiş. Bunlar dışında bir de dediğim gibi burada öne çıkan tekliflerin öne çıkan tekliflere gelin. Hepsini göre basın arkadaşlar. Burada ben şimdi tabii onların hepsine bakamayacağım. Bir ton oyun var. Ee, dokuz sayfa, hatta devamı da var gibi gözüküyor. Sakin kaç sayfaymış toplam? dokuz sayfa. Aynen dokuz sayfa boyunca bir sürü oyunu çok iyi fiyatlara bakın. Hemen mesela Metro iki bin otuz üç yüzde yetmiş beş indirimde gözüküyor. Karşıma çıktı. Limbo dört T L. Metro iki bin otuz üç Redux yedi yetmiş beş. The Walking Dead e, kaçıncı sezonu tam olarak anlayamadım. Full sezon mu acaba? yirmi dokuz T L. Yani bir sürü oyun var. Bir girin bakın arkadaşlar. E, ücretsiz oyunları zaten çekip sizlere sunuyoruz. Şu anda da yirmi yedisine kadar N B A iki K yirmi bir ücretsiz. Onu da almayı unutmayın Epic Games'ten arkadaşlar. E, onun dışında bu tarz Epic Games'in diğer platformların ücretsiz oyunları devam etsin diyorsanız N B A'de şöyle göstereyim bir kez daha hatırlatma olsun. Devam etsin. İndirimlere de bakalım. Bu tarz videolar da gelsin istiyorsanız bu videoya like atmayı, yorumlarda yazmayı ve bu taraftaki butondan da kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere diyelim. Sevgiler, sağlıcakla kalın.